Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans çekiyoruz. Köy incelemeleri bölümü çekeceğiz. 11. bölümü çekiyoruz. Bana ne oldu ya? Çok hızlı hızlı çekiyorum. Demiştim ki sonraki videomda bunu yapacağım ama bu köy incelemeleri bölümü, o yüzden yapmayacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, bakalım. İlk oha, 19 kişi var. Tanıdıklarıma bakacağım. Enes'i geçiyorum. Tehenik Mare'ye bakıyorum. Savunmaları güçlü. İksirleri iyi. Kazanılan savaş yıldızları 17. Çok az. Hiç yakışıyor mu şimdi ona? Allah Allah. 68 seviye 12. Neyse. Bakalım. Benim gibi yapmış. Altın lige gelmiş. Gençliğini gümüşe çevirmiş. Kaç tane birlik vermiş? Bir muhtaç arkadaşa bakalım. 1000. 1898 tane birlik vermiş. Arkadaşlar şunlar var ya, birinci seviyeden 68 seviyeye kadar verdiği birlikler. Evet, genel bağış. 1000 vermiş ya, çok az. Ezik bence birazcık. Ben bundan bir yıldız alırım. Okçularla. Belediye binası burada. Sonra şöyle okçuları buraya basarım, alırım. Kolay bence.
Evet. Berkay'a bakalım. Bak bununki gerçekten de güzel. Bence güzel. Aa, bir şey olmuş şu an bence burada. Eksiklik var. Altın ve iksir alması kolay olacak bence. Bunlar dışarıda birazcık. İçeride olması lazım. Bence bu daha iyi. Çünkü şimdi bu buraya sıkacak. Adam gönderecek. Bu buradan çıkmayacak. Sonra içeri girecekler adamlar. Klan kaledeki de içinden çıkacak öyle. Bir tane eksiklik var. O da altın depo ve iksirler içeride. Bakalım değil mi? Bu da aynı şekilde 57 seviye 45 tane savaş kazanmış. Çok aktif oynayan adam değil. Kaç bağış yapmış? 2000. Al işte ya. Şimdi GS, NS, GS'ye bakalım. Bununki de aynen öyle. Bak bence bunu alsın. Buraya koysun. Bunu, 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 bunu içeri koysun. Bence akıllıca fikir. Herkes bunun birliğini alır. Buradan 50 okçu, buradan 50 okçu, buradan 50 okçu, buradan 50 okçu 200 oluyor. 50, 100, 150, 100. Dondu birazcık. Ve bağışlarına da bakalım. Evet, bakalım. Birlikleri iyi. 2. Kaç tane bağış yapmış? Bu birazcık az. 1000 olması lazım 25. Neyi tamamlamış? Hazineci. Evet, hazineden bir sürü para almış. Bir bakalım, evet. Şimdi neye bakalım? Bir arkadaşıma da bakalım.
Evet, Tatsız Kral'dayız. Belediye binası 7 ya. O yüzden devi 4 seviye olacak. Goblin 4 seviye. Şifacı 2 seviye olacak. Balon 4 seviye. Tabii ki de büyücü de 4 seviye. Goblin de 4 seviye. Bu yıldırım büyüsünü 3 seviye yaparsa, ay 4 seviye yaparsa iyi. Birlikleri zaten çok, 12.000 helal olsun. 62 yapmış, birazcık az. Bak işte bak, bunu bu iyi. Birazcık dışarıda kalmamış. En önemlisi kara iksir çok zor bulunuyor. Neyse arkadaşlar, buna da bakalım. Azer diye biri gelmiş. Hoş gelmiş. Bakalım Dangeros'a bakmış mıydım ben, bakayım. Bence bununki iyi. Yok, bununki de kötü. Ganimetlerin hepsi ileride. Aslında benimki de kötü Allah aşkına. Bak ileride ileride ileride. Benim bu toplar az. Bu zaten hepsini yapmaya çalışacağım. Durmadan dolu oluyor inşaatçılar. Evet, son bir kişiye de bakalım. Yusuf diye. Saldırmışlar. O yüzden bakamıyoruz. Onun yerine başka birisine bakalım. Hadi bakalım Enes'e bakalım. Bak bunu kim mükemmel gerçekten de. Ganimeti birazcık zor alırlar. Bunlar zaten çok güçlü. Bence iyi. Bakalım. Oha, 79 seviye 238 237 tane savaş kazanmış, bence çok. Helal olsun. Kaç tane bağış yapmış? Kesin çoktur. 5000 ama neyse. Evet arkadaşlar. Size bir şey daha göstereceğim.
Birazcık dondu. Evet arkadaşlar. Oh, dondu. Ne diyeceğimi de unuttum. Aradan 12 dakika geçti. Köy incelemeleri sonuna da gelelim isterseniz. Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Bari bu da 10 olsun.